Bir kadından ayrılırken yapılan yanlışlar. Herhangi bir nedenle kızla aranızdaki ilişkiyi bitirmek istiyorsan onunla olmayacağını anladığın andan itibaren mümkün olan en kısa sürede olayı sonuçlandırmalısın. Eğer onunla ilgilenmiyorsan ya da senin aradığın niteliklere sahip değilse onunla çıkmaya devam etme. Bu onun ve senin için gereksiz zaman kaybıdır. Onunla üçüncü randevuya çıkmadan önce onu görmeyi bırakmak istiyorsan ona bir ayrılık konuşması borçlu değilsin. İletişim kurmayı bırakabilirsin ya da sadece ona aranızdaki ilişkinin yürümeyeceğini söyleyebilirsin. Bu arada arkadaşlar, yeni çıkardığım Kadınları Elde Etme Sanatı adlı e-kitabım için yaptığım büyük indirim bugün bitiyor. Almak isteyenler bana mutlaka mail atsın. Mail adresimi videonun altına ve yorumların başına koyuyorum. Eğer bir süredir onunla çıkıyorsan ama sen onun resmi olarak erkek arkadaşı değilsen ayrılmak için kısa yüz yüze bir görüşme yapmak en kibar yoldur. Tabii ki bu onun bunu iyi karşılayacağı anlamına gelmez. Ancak eğer onunla bir süredir çıkıyorsan korkak olma, erkek ol ve ona bir ayrılık mesajı göndermek yerine onunla konuş. En azından onunla ilişkini telefonda konuşarak bitir. Onun resmi erkek arkadaşıysan ve ondan ayrılmak istiyorsan onunla daha uzun süre konuşup bunu şahsen yapmalısın. Sana neden ayrılmak istediğini sorarsa cevabına çok dikkat etmelisin. Ona asla hakaret etme veya onu aşağılama. Sorun sende değil, bende konuşması yaparak onu küçümseme ya da ona doğru erkeği bulacağını söyleme. Çünkü eğer gerçekten senden hoşlanıyorsa bunu senden kesinlikle duymak istemez. Kızın sana olan ilgisi yüksekse nasıl yaparsan yap ayrılık onun için acı verici olacaktır. Dürüst ol ve onun sana uygun olmadığını düşündüğünü söyle. Evliyseniz ve boşanmak istiyorsanız elbette bir avukatla görüşüp tavsiye alması normaldir. Her şey bittiğinde onunla iletişim kurmaya devam etme. Ona boş umutlar verme. Onun hayatına devam etmesine izin ver. Bu yapılan en yaygın hatalardan biridir. Kadınlar bunu çok yaparlar ve erkekler de buna izin verirler. Sakın ha acıma ya da minnettarlık duygusuyla hareket edip onunla iletişimini devam ettirme. Sen ondan ayrıldıktan sonra ya da o senden ayrıldıktan sonra asla ona geri dönme. Bir kez ayrıldıysanız bunun iyi bir nedeni vardır ve ilişkiye tekrar başladığınızda bu neden hala orada olacaktır. Ayrıca ayrılığın neden olduğu kötü duygular da bunun üstüne eklenecektir. Eğer kız senden ayrıldıysa senin yaptığın her şeyin ilgisinin düşmesine neden olduğunu düşünecektir. Seni asla saygısına ve sevgisine tam olarak layık bir adam olarak görmeyecektir. Yeni bir kadınla yeni bir başlangıç yapmak hemen hemen her seferinde senin için çok daha iyi olacaktır. E-kitabımı almayı unutmayın. Hadi hepinize kolay gelsin.